Merhabalar, ben Sinan Ergin. Bu videoda Premiere Pro'da Typewriter özelliğini kullanarak soldan sağa doğru açılan bir yazı oluşturacağız. Yazı açılırken de yanıp sönen bir imleç ekleyeceğiz. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Haydi başlayalım. İlk başta çalışmamıza bir arka plan ekleyelim. Sol altta buraya boşluğa sağ tıkladım ve New Item Color Matte'i seçtim. Bu şekilde küçük bir pencere açılıyor. Buraya OK diyorum. Sonraki pencerede ise rengi beyaz olarak seçiyorum ve OK diyorum. Bu kısım olduğu gibi kalabilir. Tekrar OK dedim. Sol tarafta Color Matte oluşmuş oldu. Şimdi bu Color Matte kısmını buradan basılı tutup sağ tarafa timeline alanına taşıyalım. Arka planımızı hazırlamış olduk. Şimdi bir yazı ekleyelim. Bunun için araçlardan yazı aracını seçtim. Type Tool'u. Buraya geldim ve bir kere tıkladım. Ne yazalım? Mesela kanalıma abone olmayı unutmayın diye bir yazı yazalım. Bu arada arka plan ile yazı beyaz olduğu için ilk etapta yazdığımız yazı bu şekilde görünmeyecektir. Bu yüzden yazı katmanına tıklayıp sol üstten Effect Controls paneline geçiş yapalım. Buradan da Text özelliğinin içini açalım ve biraz aşağıda Fill kısmına tıklayıp rengi siyah olarak seçelim. Bu alanda aynı zamanda yazı tipini, yazı büyüklüğünü ve diğer özellikleri düzenleyebiliriz. Ben yazı tipi olarak Gotham Black'i tercih ediyorum. Yazı büyüklüğünü de 80 olarak tercih ediyorum. Sonrasında Selection Tool'a geri döndüm buradan. Selection Tool'u seçtim ve yazıyı ortaladım. Şimdi yazının soldan sağa açılması için ilgili efekti ekleyelim. Sol alttan efekt sekmesine geçiş yapıyorum ve buradan arama kısmına linear yazıyorum. Bunu yaptığımızda tek bir efekt çıkıyor zaten. Buradan Linear Wipe efekti üzerine tıklıyorum, basılı tutuyorum ve yazı katmanın üstüne bırakıyorum. Bunu yaptığımızda ilk başta herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Değişiklikleri Effect Controls panelinde sağlayacağız. Yazı katmanı seçiliyken Effect Controls paneline bir bakalım. Burada Linear Wipe efektini görebiliriz. Transition Completion kısmını değiştirdiğimizde yazının soldan sağa doğru kapandığını görebiliriz. Fakat biz soldan sağa açılmasını istiyoruz. Yani bu efektin tersi uygulanması lazım. Bu yüzden Wipe Angle kısmını 90 derece değil de 270 derece olarak giriyorum. Böylece efekti tersine çevirmiş oluyorum. Bu şekilde açılması gerekiyor. Şimdi timeline alanında yaklaşık birinci saniyeye gidelim. Buradan birinci saniyede olduğumuzu görebiliriz. Ve ardından Transition Completion değerini %100 yapıp solundaki stopwatch'a tıklayalım. Böylece ilk keyframe'i oluşturmuş oluyoruz. Şimdi yaklaşık 4. saniyeye ileri alalım. Hatta 3.5, 3.15 yapalım. Ve burada Transition Completion değerini 0 yapalım.
Şimdi başa alıp bir ön izleme yapalım. Ön izleme yaptığımızda yazının tam istediğimiz şekilde açıldığını görebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Her iki katmanı seçip 10. saniye kadar da uzatalım ki animasyonumuz 10. saniye kadar devam etsin. Şimdi küçük imleci ekleyelim. Küçük imleci nasıl oluşturacağız? Black Video kullanarak oluşturacağız. Sol altta Project kısmına gittim ve buraya sağ tıkladım. New Item Black Video dedim. Direkt OK diyebilirsiniz. Ardından Black Video katmanını buradan aldım ve timeline alanına sürükleyip bıraktım. Diğer katmanlarla da eşit olacak şekilde uzatmayı sağladım. Sonrasında Black Video katmanını seçip Effect Controls panelinde Scale değerlerini değiştirmemiz gerekiyor. İlk başta Uniform Scale kutucuğundaki tiki kaldıralım. Sonrasında Scale Height değerini 10 yapalım. Scale Width değerini ise 0,3 yapalım. Bunu yaptığımızda Black Video katmanı bir imlece dönmüş olacaktır. Şimdi bu imleci en başa alalım. Bunun için Position değerini 960'tan biraz daha düşük bir değere doğru kaydırıyorum. Şöyle yaklaşık 220 değeri oluyor bende. Sizde farklı bir değer olabilir bu arada. Bu yüzden Position değerinin üstüne gelip sol mouse tuşunu basılı tutarsanız ve sağ sol yaparsanız bu şekilde manuel bir kaydırma gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde imlecin yeri güzel. Şimdi timeline alanında birinci saniyeye gidelim çünkü birinci saniyede yazı başlıyordu. Tam burada başlıyor. Şimdi Black Video katmanı seçiliyken position değeri için bir tane keyframe oluşturalım. Stopwatch'a buradan tıkladım. Ardından ilerleyelim. Nerede bitiyor? Tam burada bitiyor. Ne burada açılmış oluyor. Burada da 220 değerinin üstüne basılı tutuyorum sol mouse tuşu ile ve sağa doğru kaydırarak uygun olan pozisyonu seçiyorum. Burası uygun gibi. Bıraktım. İkinci keyframe de oluşmuş oldu. Şimdi baştan bir ön izleme yapalım. Evet, imleç tam istediğim gibi yazıyı takip ediyor. Son olarak imlecin yanıp sönmesini de sağlayalım. Ben buradan en başa döndüm. Black Video seçiliyken, yani imleç katmanı seçiliyken Effect Controls panelinden Opacity değerini 0 yapalım. Şimdi Opacity özelliğinin solunda bulunan Stopwatch'a bir kez tıklayalım. Böylece ilk keyframe oluşmuş oluyor. Şimdi 5 salise ileri gidelim. Klavyeden Shift ve sağ ok tuşuna bir kez tıkladığınızda 5 salise ileri gitmiş oluyorsunuz. Şimdi ikinci keyframe'i oluşturalım. Opacity değerini %100 yaptım ve tekrar 5 salise ileri gittim. Klavyeden Shift sağ ok tuşuna bastım ve opacity değerini tekrar 0 olarak girdim. Şimdi bu keyframe'leri tekrarlı olarak kopyala yapıştır yapmamız gerekiyor. Ben öncelikle keyframe'leri daha net görebilmemiz için buradan alanı büyüteceğim.
Bu şekilde iyidir. Şimdi keyframe'leri seçtim bu şekilde. Klavyeden CTRL-C'ye bastım kopyalamak için ve aynı yerdeyken, tam bu noktadayken CTRL-V'ye bastım. Böylece aynı değerleri ileriye dönük kopyalamış oldum. Şimdi tekrar tüm keyframe'leri bu şekilde seçelim. Klavyeden CTRL-C'ye basalım. Son keyframe'in tam üstüne gidelim ve CTRL-V'ye basalım. Son keyframe'in tam üstünde olduğunuza emin olun. Shift tuşunu basılı tutarak mouse'u kaydırırsanız imleç keyframe'lere otomatik hizalanacaktır. Şimdi tam buradayken tekrar tüm keyframe'leri seçiyorum. Klavyeden CTRL-C'ye basıyorum. Ardından CTRL-V'ye basıyorum. Tekrar hepsini seçiyorum. CTRL-C'ye bastım kopyalamak için. Son keyframe'in üstüne geldim ve CTRL-V'ye bastım. Aynı işlemleri bu şekilde tekrarlıyorum. Evet, şu an baştan sona keyframe'leri kopyalamış oldum. Şimdi bir ön izleme yapalım. İmleç yanıp sönüyor. Sağa doğru gidiyor ve yanıp sönmeye bu şekilde devam ediyor.
İşte bu kadar. Eğer bu eğitimden memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada bildirim zilini de aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda, başka bir eğitimde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.